Arkadaşlar herkese selam. Tabii bugün Süper Lig'in on beşinci haftasında Beşiktaş kendi evinde Sivasspor'la oynadı. üç sıfırlık net bir skorla sahadan ayrıldık. Bu kadar e, kolay bir maç bekliyor muydun derseniz e, tabii ki beklemiyordum ama her zaman olduğu gibi yine hakemin e, vermiş olduğu karar e, maçın önüne geçti. Tabii e, taç pozisyonu ile ilgili benim de bir açıklamalarım olacak. Ben e, pozisyonun çok net bir şekilde e, gol olduğunu düşünüyorum. E, zaten bununla ilgili çok sevdiğim bir arkadaşım Samet Sarıkaya e, bir video çekmiş. İsterseniz önce o videoyu izleyelim. E, daha sonra pozisyonu konuşalım. Evet, şimdi e, o videoyu sizi baş başa bırakıyorum.
Şimdi arkadaşlar bu sahayı çevreleyen çizgi. Bu da bir futbol topu. Şimdi şu çizgiyi şöyle biraz çekeyim. Şimdi şuradan baktığınızda top dışarıda gibi duruyor değil mi? Şu şekilde iz düşümüne bakın. Görüyor musunuz? Topun iz düşümüyle birlikte çizgiden ayrılması gerekiyor. Siz şu şekilde bakıp top çizgiyi geçti diyorsunuz. Ama iz düşümüyle birlikte ayrılması gerekiyor. Bu sebepten pozisyon temiz.
Evet, videoda da izlediğiniz gibi iz düşümü tamamen Beşiktaş'ın lehine olduğunu düşünüyorum. E, çünkü hangi açıdan bakarsanız bakın e, o pozisyonun e, taç olduğunu görürsünüz. Ama iz düşümünü düşündüğümüz zaman e, pozisyonun e, taçla bir alakası olmadığını da düşünebilirsiniz. Fakat e, iz düşümünü düşünmeyen e, arkadaşlar pozisyonun çok net taç olduğunu kabul ediyorlar. Fakat pozisyondaki iz düşümünü kimse düşünemiyor. Çünkü onu kabullenmek istemiyorlar maalesef. E, yapacak bir şey yok. E, ben Beşiktaş'ın golünün e, doğru bir kararla verildiğini düşünen e, insanlar arasındayım. Bence yüzde yüz bir pozisyonlu goldü. E, hayırlısı olsun Beşiktaş için. Tabii takımı konuşursak ben bugün e, Wellington'u beğendim. Wellington e, iyi oynuyor. Son zamanlarda kendini oldukça toparladı. E, iyi işler yapıyor. Kaleci Ersin benim eleştiri oklarımın her zaman başındaydı. E, ayaklarını çok iyi kullanamadığını e, her videomda söyledim. Ama bugün e, çok net bir pozisyonu çıkardı. E, o yüzden belki de maçın e, kader anı o pozisyondu. Onu tebrik ederim. E, iyi bir futbol oynadı. N'Koudou bence bugün istekliydi. E, birçok pozisyonda e, direkt ceza sahasının içine girdi ama e, son vuruşları, e, son pasları e, çok iyi kullanamadı. Tabii bunun yanında e, Oğuzhan Özyakup'un gol atmasına çok sevindim. Vallahi kendim atmış gibi sevindim hatta. Çünkü Oğuzhan'ın gerçekten bu gole çok ihtiyacı vardı. Umarım artık geride kalan haftalarda istediğimiz Oğuzhan Özyakup'u izleyebiliriz. Çünkü Oğuzhan Özyakup'a Beşiktaş'ın gerçekten ihtiyacı var. İyi bir Oğuzhan Özyakup bu takımı çok rahat bir şekilde şampiyon yapar. Bunu hepimiz biliyoruz. Bir diğer isim Ghezzal. Geçtiğimiz hafta oldukça kötü başlamıştı. İlk on beş dakikada verdiği üç pasla aman Allah'ım dedirttirdi bizi ama bu hafta yine adresi teslim bir orta yaptı ve Güven'e muhteşem bir gol attırdı. Valla Ghezzal fark yaratıyor. Ghezzal oynadığı zaman Beşiktaş çok farklı oynuyor. E, Müthiş bir sol ayağı var. E, Kadife ayaklı diyebiliriz Ghezzal içinde. İyi bir Ghezzal e, ekran başındaki herkese çok büyük keyif veriyor. Beşiktaş taraftarına keyif veriyor. E, Umarım sezon sonuna kadar da bu performansa devam eder. Gelelim Larin'e. Maç öncesi e, kadro ile ilgili düşüncelerimde Necip Uysal ve Larin'in Josef de Souza ve Aboubakar'ın yerine oynayacağını düşünüyordum. E, fakat Larin'in göz problemi e, oldukça e, onu rahatsız etmiş. E, gözü çok kötü durumda olduğu için bugün e, yedek olarak başladı. Herhalde ilerleyen saatlerde kendini daha iyi hissetti ki e, hoca ona şans verdi. E, Larin gene golünü attı. E, atıyor. Bir şekilde atıyor. E, eleştirsek de ben çok yeterli bulmasam da Larin'i, Larin gol atıyor. Gol attığı sürece de herhangi bir problem e, teşkil etmiyor. Umarım sezon sonuna kadar da golleri devam eder ve Beşiktaş'ın şampiyonluğunda e, önemli bir pay sahibi olur. Güven Yalçın'la ilgili e, bugün Güven çok istekliydi. E, golünü de attı, görevini yaptı. Ama tabii Güven'den daha fazla beklentilerim olduğu için, idmanlardaki Güven'i izlediğim için e, buradaki Güven'i çok fazla iyi bulmuyorum. Fakat o da bugün golünü attı. Golünü atan futbolcuya e, maalesef hiçbir şey diyemiyorsun. E, o her zaman haklı çıkıyor. O da golünü attı. Umarım önümüzdeki haftalarda Güven bu performanslarını devam ettirir ve şampiyonluk için e, şampiyonluğa adını yazdıran futbolcularda da futbolcular arasında e, önemli bir pay sahibi olur. Rosier bildiğimiz gibi e, çok seviyorum onu. Gerçekten e, Beşiktaş'a çok yakışıyor. Umarım e, uzun yıllar Beşiktaş forması giyer. Atiba desen e, zaten Atiba ile ilgili çok fazla söze gerek yok. E, her zaman iyi Atiba. İyi bir Atiba orta sahada Beşiktaş hiçbir problem e, yarattırmıyor. E, bugün de görevini yaptı. E, Vida e, hoca da açıkladı. E, aslında maça biraz tutuk başladı ama e, koronadan dolayı biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Vida koronavirüs teşhisiyle uzun bir süre e, dinlendi. Sergen Hoca da söyledi. Koronadan çıktığı için e, Vida'nın E, kendini iyi hissetmediğini ve e, oyundan çıkmak istediğini söyledi. E, umarım iyidir Vida. O da yavaş yavaş artık kendine geliyor. Zaten iki haftadır attığı gollerle e, takım için büyük fayda sağladı. Evet, takımda muhteşem bir arkadaşlık var. E, biliyorsunuz bugün atılan her gol Aboubakar'a gönderildi. E, Oğuzhan olsun, e, Larin olsun, e, Güven olsun. Takım olarak Aboubakar'ın forması gösterildi. Aboubakar'ın annesi için tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. E, çok zor bir şey. Çok zor bir acı. E, tarifi yok. Umarım bir an önce kendini toparlar diye düşünüyorum. Ee, geçelim isterseniz transfere. Evet. Beşiktaş Kulübü biliyorsunuz Ocak ayı transfer çalışmalarına şimdiden başladı. Tabii takımın bu kadar iyi gitmesi e, bir nevi yönetime de moral oluyor, camiaya da moral oluyor ve moralin sonucunda da e, yönetim e, çok daha fazla belki de transfer konusunda ısrarcı hale geliyor. Evet, Beşiktaş e, santrafor arayışına devam ediyor. Aboubakar'ın e, yokluğunda Beşiktaş'ın her zaman gol problemi yaşayacağını söylemiştik biz. E, bugün e, gerçi üç golle e, bu biraz suya düştü ama e, rakibin de on kişi kalması, defansa bu kadar e, açıklar vermesi e, üç gole sebep oldu diye düşünüyorum ben. E, Beşiktaş Kenan Karaman'la ilgileniyor. Biliyorsunuz milli futbolcu Düsseldorf'ta oynuyor. Santrafor sözleşmesi elinde. E, Sergen Hoca'ya da sunulmuş. Sergen Hoca da e, oyuncu hakkında olumsuz bir rapor vermemiş. Tabii kolay bir transfer mi? Bence değil. Çünkü Türkiye'de Başakşehir, Galatasaray ve Fenerbahçe olmak üzere birçok takım e, şu an e, Kenan'la ilgisi var. E, ben yaptığım görüşmelerde e, aldığım duyumlara göre Erdal Torunoğulları oyuncuyla görüştü. E, oyuncu Türkiye'ye gelmeye, Beşiktaş'a gelmeye sıcak bakıyor ama işte burada e, mali koşullar e, ortaya girecek, devreye sokulacak. Çünkü Beşiktaş'ın verebileceği bütçe önemli, maaş belli. O yüzden e, Fenerbahçe, Galatasaray ve Başakşehir'in e, mali olarak istedikleri rakamlar, verdikleri rakamlar e, biraz bu transferi zora sokabilir. E, bekleyeceğiz, takip edeceğiz. Tabii sadece bununla kalmadı. Beşiktaş ayrıyeten genç orta saha oyuncusu Köln forması giyen Salih Özcan'la da ilgileniyor. E, Salih'in de sözleşmesi sezon sonu bitiyor. E, bu da Beşiktaş'ın transfer listesinde e, olan isimler arasında. E, biraz devre arası hareketli geçecek gibi gözüküyor. Çünkü e, Beşiktaş'ın gerçekten e, en azından iki transfere ihtiyacı var. E, bu konuda Erdal Torunoğulları, Başkan Ahmet Nur Çebi ciddi çalışmalar yapıyor. Ve e, ilerleyen zamanlarda bu konularla ilgili görüşlerimizi e, sizlere zaten aktaracağız. Tekrar ediyorum, Beşiktaş Salih Özcan ve Kenan Karaman için e, devreye girdi. İki oyuncuyu da e, Beşiktaş kulübü istiyor. Umarım e, Beşiktaş için hayırlısı olur. Tabii süreci takip edeceğiz ve bunları sizlere aktaracağız. E, hepinize çok teşekkür ediyorum. Yayınımı e, sevgili Samet Sarıkaya'nın çektiği videoyla tamamlamak istiyorum.
E, belki çok sansasyonel bir karar oldu bazı insanlara göre ama e, Samet çok güzel videoyla açıklama, açıklık getirmiş konuya. E, bu videoyu izleyelim ve programımızı kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Beşiktaş'ta kalın. Abone olmayı unutmayın. Beğeniler çok önemli. Beğenileri unutmayın. Arkadaşlarınıza kanalımızı önerin lütfen. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.
Şimdi arkadaşlar bu sahayı çevreleyen çizgi. Bu da bir futbol topu. Şimdi şu çizgiyi şöyle biraz çekeyim. Şimdi şuradan baktığınızda top dışarıda gibi duruyor değil mi? Şu şekilde iz düşümüne bakın. Görüyor musunuz? Topun iz düşümüyle birlikte çizgiden ayrılması gerekiyor. Siz şu şekilde bakıp top çizgiyi geçti diyorsunuz. Ama iz düşümüyle birlikte ayrılması gerekiyor. Bu sebepten pozisyon temiz.